Remove any doubts in your head. It's us or them.
B. Mide bile indi amına koyayım. B'den mide indi adam.
Okey.
Adam midden B'den midden A gitti amına koyayım adam. Ya burnumu kaşıdım anasını siktiğimin oğlu ya. Ya ananın amını sikeyim senin, ne alaka ya?
Ağlama hadi.
Manyak amına koyayım insanı bak. Deagle almış. Homoseksüel Deagle almış, homoseksüel. Ya birader helal, eline sağlık hamo. İyiydi.
Vuramadım ya adamı.
Oğlum çocuk muymuş lan bu? Çocuk işçi mi gelmiş lan takıma?
Oğlum sikim kadar çocuğa nargile mi içiriyorsun? Kalk git lan.
Reis geçen de yazdı sana sirkeyle gargara ama istemedin. Sikkem yok ki ya. Sikke yok evde ya kral. Belki de vardı. Ananı sikim, bunu alamam. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar Backlive'ın sebebi SSG oynamakmış. Birçok kişi o yüzden dolayı yiyormuş. Tünelde hala. B giriyor, dikkat. Oo! Tamam sikçim, deneyeceğim onu. Sik 61 deneyeceğim kral onu. Bu SSG ile oynayınca ban yiyen insanlar çok olmuş Backlive'dan. İyi oynayan insanlar varmış. Aynı benim gibi. Araştırdım baya. Annesi dövüyor olabilir şu an.
AK'si var, alsana. Yok, AK değilmiş.
Muhtemelen Moro annesi dövüyor. Hatta bilgisayar oynadığı için diye düşündüm. Öyle yorumladım, bilmiyorum.
Muhtemelen muhtemelen. 10 yaşında oyuna girmiş.
Ya da annesi banyo yaptırıyor olabilir. Emin değilim. Ben seni sikerim mesela SSG'de. Tabii canım, sen dünyanın en iyisisindir muhtemelen. Ya o çok sikledikleri bir durum değil. Olay o değil. SSG ile kaç vurduğun değil. SSG ile nasıl vurduğun.
Sabah mala, akşam CS.
Ne oldu amma?
Diyorum ki sabah mala, akşam CS.
Sabah vala vola.
Mala mala.
Ertem ve Rasim dünyada yokken ben mala vururdum.
Sabah mala, akşam CS.
Evet.
Güzel.
Ne işçisi?
Ha, tamam o zaman.
Kanka senin mor.
İnşaat mı? Ben inşaata göre ayarladım.
Senin sesin beni çok rahatsız etti ya, ben seni söylüyorum.
Tamam kardeşim o zaman öyleyse. Yemin ediyorsun çocuk ne güzel konuşuyor. Lover. Öldü, ben bıraktım onu. O öldü, ben onu bıraktım. Ha, ha, bak Allah Allah. Allah Allah. Aynen iyi, güzel. Tamam kanka o zaman.
Ben bir AK alayım da.
Ben de bir kayım.
Babama yemek götürüp geliyor.
Amına koyayım, bir saatten beri
Boş vereyim.
Ha.
mikrofon takılı değilmiş ya.
Konuşuyor muydun da?
Lan duymuyoruz, nasıl söyleyelim amına koyayım.
Ya aşağıda görmüyor musun amına koyayım?
<laughs>
Allah Allah.
Ben bakmıyorum ki hiç.
Orospu çocuğu smoke'un içinden beni nasıl vurdu ya? Daha ben kendimi görmüyorum.
İzliyor.
Vurmuş olması önemli değil. Dönüp oraya tekrar bakması beni çok işkillendirdi. Hepsi animeci çünkü ben iyice bir yani şey oldum. İyice bir işkillendim yani. Ya zaten bu hesapta hilesiz oyun oynamadığım için çok yatsın. Aha. Yadırgamıyorum. Sen Dark vardı ama. Orospu çocuğu ışınlandın mı? Ne yaptın amına koyayım? Tünel var bir. Şu arada bir marş basıyorum. Onun sesi geliyor mu?
Yok.
Bu çocuk hile bu kimse. Ben sana söyleyeyim, hile olan bu. Ne diyorsun o duruma?
Kitin var mı kitin?
Yok yok.
Çöz kanka, süre yetiyor zaten.
Onun kiti yok.
Yetiyor süre, çöz.
İyi o zaman.
Ya arkada AK vardı.
Devam. Devam.
Arkanda AK vardı. Alsana onu.
Ben almam kardeşim. Burada da M4 var. AP var. Takıl kafana, ben almam.
Abi AK sevdiğin ya.
PSG isterim ama. Aa AP buldum. Allah attım kanka.
Güzel.
Oğlum vardı AWP zaten ya.
Güzel, iyi hesap kanka. Dün açmış hesabı orospu evladı.
Kanka ne olacak ya?
Yani tahminlerimizi yeni bak şimdi. 856 KDA. İyi izle. 856 KDA çıkacak şimdi.
Şeytan diyor Deagle al. Deagle show yap.
Akıt bakalım ya.
Oğlum Deagle Show yapma, dur sakin ol lan.
Ben
8 level diyor kanka.
Hayır alamaz.
Dün açtığı hesapla 8 level olmuş. İyi. 1.30 KDA.
Ananı bacını sikeyim.
Faceit hiç oynamıyor ki.
Bu amına kodum molotofu bana.
tek miyim?
Oha amına koyayım, Faceit'te ne biçim vurmuş baksana kanka.
Hadi Deagle Show.
Hepsini kaybetmiş ama vurdum killere bak.
Abi abartmayın ya.
İyi oyuncu demek kanka ya. Bir şey diyemiyorum o zaman.
Burada değil.
CSGO mu oynayalım?
Hangisiymiş abi?
Eline sağlık. Anlamadım ya, normalde silver ama yine annesi dövüyor galiba.
Duvarda niye bakışın Oğlum geldi abi.
Biraz daha sağa çevir de görmez.
Molotof ne zamandan beri yayılıyor ya?
İlk çıktığın günden beri falan.
Ya amına koyayım benimkiler niye yayılmıyor?
Yayılıyor. Kendi molotofuna girmiyorsan onu nereden bileceğim? Bro bak saçma sapan sorular soruyorum oyunun başından beri.
Baba onu demiyorum ya.
Yayılıyor demiyor mu?
Ya bana atılan molotofu burada, ben buradayım, öldüm yani.
Anla adını.
O çocuk mal mı ya amına koyayım?
Uy.
Uy.
Birinin canı az var.
Oo Degale Şöver.
Yeter artık oğlum. Yeter, ben de insanım lan.
Abi herkes hile mi kullanıyor karşıda, ben anlamadım ya.
Yakışmadı.
Baba ben anlamadım. Ben de amına koyayım çıkmadım oradan. Nasıl oluyor bu işler ya? Helal be. İyiymiş o zaman kanka. Tamam o zaman kardeşim. Hayırlı akşamlar. Peki kardeşim. Bu çocuk hile ayarlıyor biliyor musun?
Hadi.
Bu çocuk hile ayarladı az önce. Orada ondan AFK kaldı. İyi izle.
Vurduğun adamları düşün.
İyi izle bak, bu çocuk hile çıkacak.
Adamın ne günahı vardı?
AWP oynayacak var mı? Ben Deagle oynayacağım.
Ben oynarım ya. Olur sen Deagle oyna ya.
At at.
Gaza geldim.
Gaza gelmiş kankam benim. Ya orospu çocuğu niye
Keleş var ya burada.
AK varsa alırım ama.
çalıyorsun ya? Oğlum bir silah da amınıza koyayım ya. AP alırım dedim amına koyayım.
Ne oldu ya?
Almıyorum amına koyayım ya.
AK var.
Silah dedim ben alırım dedim AP amına koyayım ya.
Beyler bir sessiz olun.
Ya bir sakin ol ya, bağırma bana.
Al amının içine sok ya.
Oynamıyorum ben ya.
Ya al sen sok amın içine. <laughs>
Ne kodum yarra ya. Çocuk AP attı amına koyayım. Yarrak var gibi geldi çekti oradan.
La abi bana niye atıyorsunuz?
Sikırı ya.
Ben AK'ciyim abi. Long herhalde.
Kaynatıyor.
Herhalde galiba bilmiyoruz ki kral. Bakalım mı acaba? Lap diye çekti önden
Sesim geliyor mu lan benim?
Bu arada midde AWP var, haberiniz olsun.
amına koyayım. Yani bir şey demesem ya alacağım dese eyvallah.
SN. Bana sal, bana sal.
Sesim geliyor mu?
Yo.
Bilmiyorum mu? Mor bir şey diyeceğim lan. Yaşın kaç lan?
13.
Oğlum ilk defa bu oyunda 13 yaşındaki kişiler görüyorum. Duygulandım.
Ne yapalım abi, kafayı dağıtacak başka bir şey
Sen kaç yaşında başladın?
Ben mi?
yok ki.
18.
Okulu bıraktık, çalışıyoruz.
Okul niye bırak?
Dedim okumuyorum. Sikerim lan.
Tünel.
Ananın ya.
Güzel lower alır. Yok geldi.
Oğlum sen okulu nasıl bırakabiliyorsun? <laughs> Amına koyayım, öyle bir şey mi var?
Ya açıktan okuyacağım diyorum hocalara.
He, bırakabiliyorlar la.
13 yaşında liseye mi gidiyorsun?
İşte yo ortaokul.
Ortaokulu mu açıktan okuyorsun?
Ya babamın yanında çalışıyorum. Babama yardım falan ediyorum.
Ya
Ha, baban ne iş yapıyor?
Aynen öyle.
mallık yapmış işte, okumayacak. Var ya liseyi bitirseydi.
Yok abi şu anda aylık 20 bin gelirim var.
Katılıyorum. O ne oğlum?
Askeri maaşın altında amına koyayım.
İyi, oğlum o adam 13 yaşında mı?
<laughs> Ne abi kaç yaşındayım? Ev kiram yok, su aidatım yok.
Abi ya güzel bir şey de bence liseyi oku.
Bir zahmet.
Oğlum çocuk benden büyük amına koyayım.
Aslında okusaydın daha iyi lan.
<laughs> Konuşmalara bak, çocuk benden büyük.
Ben öyle yaptım mesela bak.
Abi ben ev kirası ödemiyorum, haberiniz olsun. Ben aile geçindirmiyorum.
Adamın kendi evi var kardeşim, ev almış zaten.
Yani aile geçindirsem okey. Ama 12 yaşındayım ve aylık 20 bin alıyorum.
Oğlum 13 değil miydin sen ama?
<laughs> Doğru info yok amına koyayım.
<laughs> 12'liyim.
12 değil.
12'li 1912 mi?
2012'de.
<laughs> Oğlum 2012'li değildir herhalde.
<laughs> Direkt 12'liyim yani dolarlardan
Ben ilk 2012 değildir ya. Oğlum 2012'de doğan mı olur? Oha! Tam son. Öldü. Dur bakayım hile var mı bunda? Oo, duvara koydu kozu.
da var.
Hile bu çocuk ya. Hile bu çocuk. Bak baba, hile bu çocuk. Hile hile.
Ananı
Dedim size oğlum, dedim size dedim. Bak nasıl çıkıyor adama.
Nasıl başardım? Beni nasıl yakıyorsun sarı ya?
Geldi. Belli baba, belli belli. Adam olacak çocuk bokundan belli oluyor.
<laughs>
Beyler bu çocuk hile kullanıyor, bilginiz olsun.
Bayıldı ama. Atalım mı?
Hangisi giden mi?
Aynen, ondan AFK kaldı o kadar. Bak şimdi.
Allah Allah.
Direkt volek var hile.
Bakayım. Olabilir. Atalım istiyorsan.
Geldi. Hiçbir şey söyleme. Hoş geldin kardeşim. Nereye gitti?
Hoş geldin kral.
Hoş
Hoş geldin
Hoş
geldin.
yavrum.
bulduk, hoş bulduk.
Ne yapıyorsun
Ne oldu, nereye gittin yine?
Lan sen nereye gittin?
ya?
O ne lan?
Yok ya, niye atıyorsunuz oğlum bu çocuğu?
Konuş artık.
Atma ya, boş ver amına koyayım ya.
Niye atıyorsunuz oğlum?
Oynasın abi çocuk. Oynasın abi çocuk.
Ya yok lan, yanlışlıkla mola alacaktım ben.
Tamam atın, sıkıntı
Sigara
Ha, mola mı alacak?
yok.
gidiyordum. Ha.
Kara geceler
Al.
Oğlum.
üzerime titreyen.
Pardon be.
Aa, hile, hile, hile.
Kapatıp gelmedi açık.
Hile
Ne
Kesin mi?
var, hack var.
amına?
Hangisi?
Bal var. Bizim takımdaki.
Long last.
Amına
Nerede? Yoktan.
Yeşil.
Efendim.
Yaşıyoruz seni kanka.
Eyvallah, eline sağlık kanka.
Yok da şaka yapıyorum.
Buna hiç bakmadım. Bu da mı hile acaba amına?
Abi ben sana böyle bir Zeus olup sol tık basarsam ne olur?
13 saati var ama. <laughs> Ama şey olabilir ya. Belki Smurf'tür.
Ne diyorsun ya?
Abi hadi bu defansa düştüm de ana hesaba geçeyim ya. Sıkıldım onu.
Ya bu karşıdaki orospu çocuklarında hile mi var acaba ya?
Niye?
Abi 12'yiz,
Smoke'tan falan vuruyorlar
Niye?
boş verin ya.
ya.
İnşaat çevirmezler de. Oğlum long niye boş lan? Tezgah lan bu.
Ne güzel rahat girdin öyle ya.
Short var.
Amını sikeyim. Ay, mid oynadılar.
Plant bro.
Ya şimdi o sakızını alacağım, <laughs> tamam mı?
Plant.
Yere atacağım.
<laughs>
Eşek ya.
Ağzım.
Aa vuramadım onu da. Mitte şey şu. Oğlum sakız.
Öl artık ya. Gözünü seveyim öl. Çık otursan ölecek hadi ya.
Aa bıçak atacaktım. Troll. Tamam bir saniye. Kafam.
Ne diyorsun oğlum?
Abi ben şizofrenim, anlamıyor musun?
Sen bence git yat Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.
Git yat hadi.
0.66 KD ya.
Ha bir şey diyeceğim. Harbi hile mi?
İsim vaktim geldi.
Onu söyleyin de ona göre atalım istiyorsanız. Çok ciddiyim.
Hile hile.
Evet.
Atalım mı?
Long'da direkt koş. Elinde bıçakla gidiyor ya long'da.
Kanka atalım mı?
Atalım işte.
Attık amına.
Öğlen başlarım.
Double door geldi.
Hocam hocam.
Doğru.
Sağda.
Abi ya.
Mid'den gelir mi acaba ya da?
Oğlum sarı.
Seksi shit önden gitti. Canım yok.
Beyler sarı hile ya.
Short'tan side'a geçiyor. Short'ta short'ta short'ta.
Tamam bekle, tamam bekle.
Amına koyayım, kutudan vuruyor.
Nice.
Sarı hile arkadaşlar. Sarıya da atalım.
Efendim?
Seni de atalım kanka.
<laughs>
Sen de hilesin. Biz <laughs>
Aynen ama da iki Deagle'lı adam vurduk diye.
Bak çekeyim mi şunu? Ha 31. Nasıl şaka? Bunu yeni yeni düşündüm bunu.
Bu elden sonra girecek var mı? Aynı şekilde ben de. Oha amına koyayım.
Oğlum lan.
Koştur koştur vurdular.
Açtı mı bu?
Bilmiyorum, koştur koştur. İlk işten geçti.
O eleman hile zaten ya. Bu eleman hile. Ya hep, bilmiyorum, hepsi hile bence karşının.
Geliyor.
Hiç temiz biri varmış gibi gelmiyor bana karşıda.
Ananı siktim, o ne lan?
Kanka bunlar açtı bence ya.
Yok karşıda da var zaten ya karşıda. Bizim takımda bir tane OE hile açtım, karşıya da geliyor mutlaka.
Kanka. Varsa açın da bitirelim bari şimdi bunlar çevirmesin.
Ya lobiye her defasında nasıl bir tane hile çekebiliyorum ya? Niye denk gelmiyor böyle? Bir tane hilesiz denk gelmiyor. Hep takımımda da hile oluyor bak farkındaysan. Ha, o yüzden dolayı karşıya da veriyor. Gerçi bende olmasa da karşıya veriyor da.
B var bir tane. Girme kanka girim. Smoke attı adam.
Smoke'tan önce çıktım da bala göte vurdu adam.
O ne güzel.
Sen girmiş olsan mesela içerideydik.
Ya Deagle'la çıkamazdım. Ben risk almak istemedim.
Bu nasıl oynuyor bakayım bir.
Oğlum bilmiyorum ya.
Oha İbne bu kesin izliyor.
Hile gitti, oynayamıyorum.
Bu kesin izliyor.
Şundan eminim zaten de.
Bence sevle ya.
CS2 skinleri mi istiyorsun? Veya CS2 envanterini geliştirmek mi istiyorsun? O halde HELLCASE tam sana göre bir site. Hellcase'de sıfır sermaye ile neler mi yapabilirsin? Günlük beleş bonuslarını cukkala. OMEREDICYT kodunu kullanıp beleş 70 sent kazanarak onlarca kasanın dadına varabilirsin. Depozit mi yapmak istiyorsun? Seni hınzır. Videonun açıklama kısmında eklemiş olduğum linke tıklayarak %10 bonus ile yükleme yapabilirsin. Ben manuel seviyorum mu diyorsun? O zaman Hellcase'e gir ve Refill'e tıklayıp promo kodu bölümüne OMEREDICYT yazarak bonuslarını kap. Buradaki seçeneklerden kartla, kriptoyla ve skinle ödeme yapabilirsin. Çekiliş linkime tıklayıp her ay yapmış olduğum yüzlerce dolarlık çekilişlere katılmayı unutma. İstediğin eşyayı çıkartabildin mi? Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim.
Ananı Sikeyim ya.
Ya karşına animeci geldi mi kanka zaten korkacaksın ya, orada bir duracaksın. Genelde bunların birçoğu oyunlardakiler gerizekalı oluyor kanka. %90'a falan aptal orospu evladı oluyor yani. Hani beyni çalışmıyor genelde bunların. Hani özel güçleri olduğunu düşünen salak orospu evlatlar oluyor genelde. Hile açıyorlar o yüzden. Özünde bu yatıyor yani. Kendilerinin özel güçleri olduğunu düşünüyorlar. O yüzden hani bir şeyler yapmaları lazım. Başkalarından daha böyle şey olmaları lazım. Üstün olmaları lazım. Ne yapacak? Hile açacak. Maalesef böyle yani. Ha böyle baba. Ha %10'luk kısımdaysan bir şey diyemem tabii. Animeci olmam benim için bir şey ifade etmiyor. Ya sen diyorsan ki ben %90'lık aptal orospu çocuğu kısımdayım. Ben ona laf ediyorum. Ben %10'luk kısımdaysam ona bir şey demem baba. Yok %90'lık kısımdayım. <laughs> Tamam o gün o zaman bir şey diyemem. O zaman kafanı sikeyim birader.
Geliyor. Neden?
Ya amına.
İzliyor.
İzlemiyorum, geliyor dedi ya kanka, ondan bekliyorum.
Yo yo, sen değil lan, karşı takımdaki.
Anladım abi.
Kafana sıkasım geldi.
Oğlum bu oyunda hile kullanmayanın var ya anasını sikiyorlar biliyor musunuz?
<laughs> Sık kanka.
Harbi diyorum anasını sikiyorlar bu oyunda hile kullanmayanın ya.
Longa baksana. Ben şorta bakacağım.
Attığı vuruşa bak, kitledi amına koyayım. Ya şu maçı bir izlesem herkes hile kanka maçta. Ya amına koyayım işin kötüsü sarı da hile amına. Oğlum siz mal mısınız? Niye hile kullanıyorsunuz? Sikeceğim ya. Kitliyorsunuz amına koyayım. Görmüyoruz mu sanki?
Kanka son elde yaşlı.
Ya baba siktir git kafanı sikeyim ya.
Ya ananı sikerim sen orospu çocuğu.
Orospu çocuğa. Sen ananı bak, anasını siktiğime bak, çıktı bir de oyundan ya.
Neyse gel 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 gel. Gel gel.
Ya sikeyim anasını herkes hile amına kodum oyununda ya.
Yok da gel girek biz.
Son 50'yi açtım diyor bir daha amına koyayım. Ya bir de küfür ediyor sanki amına sokayım ben açtım. Orospu evladı ananı sikeyim senin ya. Ya ananı sikeyim bu hayatta neden hep suçlular suçsuz oluyor, suçsuzlar suçlar haklı oluyor ya. Amına koyayım kanka böyle işi ya. Son el diye açtım diyor. Ananı sikeyim ya. Savunmaya bak ananı avradını. Tamam o zaman birader kusura bakma, hakkını helal et.